Hmm, Merve. Renkli parmaklar seni ziyarete geldi. Duyduğuma göre hastalanmışsın Merve.
Evet.
Ne oldu ki? Çok mu koştun, terledin? Neden hastalandın tatlım? Hı? Cevap versene Merve.
Dokunma bana.
Niye ki?
Dokunma bana.
Merve, çok kabasın. Bak parmağımı yamulttun. Olur mu böyle Merve? Ben seninle tatlım güzelim diye konuşuyorum ama sen renkli parmakların parmaklarını yamulttun. Düzelt parmaklarımı. Mervecik. Yoksa dondurma mı yedin sen?
Dokunma.
Ondan mı hasta oldun? Dondurma yedi bu, dondurma.
Dokunma.
Bak Mervecik, kızıyorum. Renkli parmakların parmaklarını acıtıyorsun.
Bakacağım senin tırnak. Yeni mi sürdüm bunları?
Çok, çok mu beğendin parmaklarımı?
Yeni mi?
Par- parmaklarımı koparacak.
Bakacağım.
Nasıl parmaklarımı beğendin mi Mervecik? Bak rengarenk parmaklar, bunlardan kimse de yok.
Ben sürebilirim ojeyle.
Renkli. Sana geçmiş olsuna geldim. Peki sen niye hastalandın Merve? Dondurma mı yedin Merve?
Burayı
Ne oldu Mervecik? Pek de hasta gibi gözükmüyorsun. Kıkır kıkır gülüyorsun.
Grip oldum. Grip oldum.
Bunlar bir de Mervecik sihirli parmaklar. Sana şurup getireyim mi Merve?
Hayır, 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 hayır.
İyileşmen için. Dur sen, sana şurup getireyim.
Ben çok iyiyim.
Anladım anladım. Senin derdin başka. Sihirli parmaklardan bir şey ister misin?
İsterim.
Ne peki?
Çokomel, çikolata, jelibon.
Tamam bakalım. Kus, pokus. Bak Merve, sana ne getirdim.
Aa, burada.
Hoppa.
Ee, ama çokomel ve çikolata nerede?
Onları da getiririz. Hokus pokus.
Bakın.
Bak Mervecik, sana geçmiş olsun hediyem.
Bakın. Aa,
Sevindin mi Merve?
bu çikolatayı istememiştim.
Çikolata istememiştim. Başka bir çikolata.
Niye? Bunu sevmedin mi? Peki başka ne istersin?
Bir tane daha çikolata.
Tamam Merve. Al Mervecik, yanında bir de şeker var. Yakala.
Ne yaptın?
Ah, şeker düştü Merve. Ah, sen de düştün yere Merve. Bu nasıl oldu anlamadım. Hop yap yukarıya. Ah, hasta Merve'ye bir şeyler oluyor. Anlamadım. Haydi kalk yatağına, yatağa kalk yatağa. Merveciğim, peki bu renkli parmaklara bir teşekkür yok mu?
Yok. Hayır.
Ama ben seni ziyarete geldim. Her istediğini verdim. O zaman geri alıyorum okus pokusla.
Hayır, tamam, tamam, tamam. Teşekkürler.
Alıyorum.
Teşekkürler.
Anlamadım.
Teşekkürler.
Anlamadım.
Teşekkürler.
Ağzındakini lütfen yutar mısın? Çok kabaca bir hareket.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Renkli parmaklar. Hadi bakalım.
Bay bay.
Bu kadar mı Merve?
Renkli parmaklar. Evet.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şu renkli parmak su getirsene bana.
Kus pokus sonra. Şimdi ben gidiyorum artık.
Su getir.
Seni mutlu ettiğime göre artık renkli parmaklar gidebilir. Hasta çocukları ziyarete gelip mutlu ediyorum ben.
Bu şeker senin olsun.
Hadi bay bay.